Merhabalar tekrardan. Bu seferki antrenmanımız birazcık tempolu olacak. Saniyeyle çalışacağız. Eğer bir timer'ınız varsa telefonunuza da indirebilirsiniz. Çok daha rahat olur. 30 saniye hareket yapacağız. 30 saniye dinleneceğiz. Ve bunu 4 ya da 5 set şeklinde yapmanızı isteyeceğim. Ben de sizle birlikte yapacağım. Önce hareketleri anlatmam gerekiyor size. Şimdi kenara koyuyorum, ihtiyacım yok. İlk hareketimiz burpee. Burpee biliyorsunuz yere inip kalkmayla yapılan bir hareket. Birazcık zor. İki versiyonunu göstereceğim. İlk başta ayakta duruyorsunuz ve yere ellerimi koydum. Koyduktan sonra hemen ayaklarımı arkaya açıyorum. Şınav pozisyonuna geliyorum. Burada kolay olarak da şunu yapabilirsiniz. Adımla kalkıp hop küçük jump yapabilirsiniz ya da şeklinde yapabilirsiniz. Bu kolay versiyonu. Asıl benim istediğim tam göğsümüzü de yere değdirerek yaptığımız. Koydum elleri, açtım ve hemen indim. Buradan ellerimi itiyorum, dizlerimin üstüne çıktım. Kalçamı geri aldım. Ayaklarımı ellerimin yanına koydum ve küçük jump'la geri geldim. Hızlı olarak gösteriyorum. Bu. Bir yapılan hata da var. Onu göstermek istiyorum çünkü genelde ben de derslerimde görüyorum. Siz bunu şınavla inmeye çalışıyorsunuz. Çok yanlış, çok yorulursunuz. Hemen kendinizi yere bırakmanız gerekiyor. Yani o da şu versiyonlu oluyor. Buradayım. Hemen attım. Hemen geri aldım kendimi. Kalçamdan güç alıyorum. Hop, ayaklarımı ellerimi yanına çektim. Bu kadar basit. 10 tane burpee. Hemen hemen 30 saniye sığabiliyor. Bir de yatay göstereyim size. Önce kolay olanı gösteriyorum. Hop. Burada şuna dikkat edin, bu yok. Olabildiğince yukarıda. Geri aldım. Jump. Zor versiyonu. Bu kadar. Diğer hareketimiz tuck up. Yerdeyiz. Onu da şöyle göstereyim. Ellerinizi olabildiğince rahat bir pozisyonda koyun. Kendinizi kitap gibi düşünün. Uzattım ayakları. Gövdem de geri. Hop. Karnıma çektim. Aynı gövdemle birlikte ortada buluşuyorum dizlerimle. Aç. Açtığım zaman nefes veriyorum. Aldım. Bunu da 30 saniye yapıyorsunuz. Plank pozisyondayım. Şimdi ağırlık nerede? Hop, parmak ucunda. Kalçamı sıktım. Şimdi birazcık bacaklarımın arasını açacağım dengemi kolay bulmak için. Şimdi dirseğime indim. Diğer kolumla da indim. Hop, bastım. Çıktım. Diğeri. Burada dikkat etmeniz gereken şeylerden biri, sırtınızı çok oynatmayın. Yani şu olmasın.
Böyle şeyler olmasın. Bir yerinizi <laughs> sakatlarsınız zaten. Mümkün olduğunca karnınızı sıkıyorsunuz. Göğüsten itiyorsunuz kendinizi. Bu da 30 saniye. Jumping Jack Squat. Ayaklar kapalı başlıyor. Küçük bir sıçramayla squat pozisyonuna geliyorum. Tekrar buraya geleceğim. Ufak bir temposu var. Göstereceğim şimdi size. Buradayken hop açtım. Kapatıp hemen açıyorum. Hani burada kapat, burada aç, in gibi değil bu. Tekrar gösteriyorum. Hop. Şimdi biraz da kollarımızı çalıştıracağız. Kolumuzun arkası triceps kasımızı çalıştıracağız. Sandalye ihtiyacınız var ya da koltuğun kenarında da yapabilirsiniz. Problem değil. Oturduk sandalyenin ucuna. Ellerimi koydum. Şimdi burada birazcık öne geldim. İsteyen topuklarına koyabilir ağırlığı, isteyen tam taban yapabilir. Hiç fark etmez. Şimdi dirseklerim arkaya bakacak şekilde indim. Bu arada omuzunda rahatsızlık olanlar yapmasın lütfen. Buradan itti. Burada dikkat etmeniz gereken şey şu. İndik, iterken şöyle bir şey yapıyorsunuz. Bu doğru değil. Kalça hop olduğu yerde kalıyor. Omuzlarımız da kulaklarımıza yaklaşmıyor. İttim. Şimdi bir daha gösteriyorum. 30 saniyede yapabildiğiniz kadar yapıyorsunuz. Kolay bir hareket değil, zor bir hareket. 30 saniye uzun bir süre ama minimum hani 8 ya da 10 tekrar yapmaya çalışın lütfen.